Edirne üzerinden Avrupa'ya gitmeyi planlayan binlerce Suriyeli ve Iraklı mülteci İstanbul Otogarı'na akın etti. Otobüs firmalarından bilet alamayan mültecilerin bekleyişi devam ediyor. Bu insanlık dramını vatandaşlarımıza sorduk. Binlerce mülteci İstanbul Otogarı'nda mahsur. Ee, devlet bunların e, Avrupa'ya geçişlerine izin vermiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla gidecekleri ülke kabul etmiyorsa, yollarda mahsur kalıp rezil olacaklarsa bir çare bulunur herhalde. Görüyoruz sahillerde falan ölüyorlar, yazık. Onların da yani iyiliklerini düşünüyorlardır herhalde.
Ya bence kararlarını kendilerine bırakmaları lazım. Çünkü sonuçta serbestler, istedik ülkeye gidebilirler.
Avrupa ülkeleri sağ olsun kimseyi almıyorlar. Ama hiç bize sahip de çıkmıyorlar. Kimseye de sahip çıkmıyorlar. Arap ülkeleri aynı şekilde.
Ee, Türkiye'nin e, bir şekilde izin verip onların e, yolunu açması lazım diye düşünüyorum.
Şu anki mağduriyet yani e, bilhassa bize yakın Avrupa ülkeleri, Avusturya'nın, Macaristan'ın, daha doğrusu en başta bunun başında Almanya'nın biraz daha fedakarlık yapmaları gerekiyor. Yani sırf bu iş Türkiye'nin üzerine yıkılmamalı.
Böyle bir iddia var. Otobüs firmaları mülteciler kokuyor diye bilet satmıyormuş.
Ay.
O konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir iddia var, böyle bir gerekçe sunmuşlar. O yüzden bilet satılmıyor mesela mültecilere.
Çok saçma. Ha, kokabilir çünkü mülteci.
Kulağa çok tabii insanlık dışı geliyor böyle bir sebepten dolayı insanların seyahat edememesi günümüz şartlarında kabul edilebilecek bir şey değil tabii ki.
İnsanları sırf kokuyor diye ya da hani kendi bakımsız diye diyeyim daha doğrusu hani yargılamaları çok yanlış bence.
İnsanlık dışı bir şey.
Hani devlet Avrupa'ya geçişin hani onlar için güzel bir şey olacaksa neden olmasın, geçsin. Niye bu ülkede yani perişanlar kokuyorlar diye yani böyle izin vermiyorlarsa, bilet vermiyorlarsa yok artık yani, istemem yani öyle. Devletimiz, insanlarımız, bizim insanlarımız mı yapıyor bunu?
Otobüs şirketleri öyle yapıyormuş.
Çok yazık.
Yani koku oluyor diye insanlara hani bilet vermemesi tabii ki doğru değil ama diğer yolcular için de şimdi onlar da rahatsız oluyorsa bir şekilde çözüm bulmaları lazım buna.
Ter koktuğu için satmıyorlarmış. Evet, e, dinledim haberlerde. E, bunun hani olmaması lazım. Haksızlık yapılıyor onlara. E, sonuçta onlar mağdur.